Devam.
Teğmen, Teğmen, Teğmen. Şimdi de sen elime düştün. Bir gün sıranın sana geleceğini biliyordun. Şimdi adamlarına geri çekilmesini emredeceksin. Ben de hayatını bağışlayacağım. Ve evet, bu bir ultimatum. Çabuk olmazsan kararımdan dönebilirim.
Dün bu arada çağrılara gittim. Çağrılar dün değil evvelsi gün pardon. Elime köz düştü amına koyayım. Nargilenin kafası var ya bak. Su topladı şurası. Şurası su topladı. Elime direkt köz düştü böyle. He, yakıyordum kendimi yani, onu da söyleyeyim. Yakıyordum yani. Komik olsun diye söylemedim ki, bir geçmiş olsun dersiniz diye söyledim amına koyayım. Komik diye gidiyor. Her zaman komiklik yapar.
Hani Spike nerede?
Ananın da.
Adamın doğum günü oğlum. Adamın doğum günü.
Gördünüz değil mi lan arkadaşlığı, gördünüz değil mi?
Kimse benim gibi arkadaş olamaz.
Doğru diyor. Harbi Cyber senin gibi arkadaş daha ben görmedim ha. Geri zekalı. Bu 5-5
Abi suyun dibine ne koydun? Ya buna böyle hıyar mıyar benim hanımın yeni fantazileri arkadaşlar. Nedenini ben de bilmiyorum, sormayın. Bakın suyun içine hıyar, maydanoz, limon koyuyorlar. Nedenini ben de bilmiyorum yani. Ondan sonra yani detoks oluyoruz bununla hesapta. Sonra inorganik tavuk yiyip üstüne çikolata gömüyoruz. Neden böyle bir şey var ben de bilmiyorum.
Oh God. Geliyor. 1, 2, 3. Ha! Panik yapıyorum. Tamam iyiyim. Bir şeyim yok. Niye panik yaptınız ki abi siz? Allah Allah. Niye panik yaptınız ki yani?
Alo ses deneme. Şu an nasıl geliyor? Hani böyle anlaşılmıyor gibi, anladın mı? Direkt böyle çakmazlar. Böyle laptopta kulaklığım yokmuş gibi sesim gidiyor.
Abi bir şey diyeceğim size. Ben Raze oynayabiliyorum yani. Sadece onu biliyorum. Onu alsam olur mu sizin için?
Amına kodum, niye radyodan konuşuyorsun? Öldürürüm seni bak.
Abi laptop'tan oynuyorum yani, onun mikrofonu, kusura bakma. Ha niye kızdın ki?
Erotik radyo dinliyormuş gibi oluyorum sen konuşunca reis.
Yazıktır, öyle demeyin yine de.
<laughs> Reis bir şey soracağım. <laughs> Paran mı yok? <laughs> Paran mı yok lan? <laughs>
Oğlum şerefsizlere bak Çağlar, çok eğleneceğiz dur.
Niye öyle dedin ki?
Özür dilerim reis.
Kodumunun skini var reisin. Piç zengin.
Lan
Sokaktaki garibana ne vereceğine niye skin alıyorsun lan?
Ya 500 liralık skin almış. Ağzını
Bak bak lan reis.
Kim diyordu lan? Kim diyordu lan fakir? He?
Bak fakir lan bu, fakir. Çalmış lan bu hesabı. Bu ne oğlum?
Lan 10 lira
He fakirler.
Bacılar, kardeşler iyi misiniz? Keyifler. Ne yaptınız? Selam selam.
Ustam nereye? Ustam ben süreyim hemen.
Yemin ediyorum var ya, sabah programına giriyor ya sanki.
Seda Sayan'la hoş geldiniz.
Ustam beni gideceğim yere götürürüz anam, götürürüz. Na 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 na. Ben de gelebilir miyim? Gelirsin yavrum. Devam.
Saydı yok mu? Okun ucuna mı denk getireceğim direkt? Laps.
Evet dene.
Kime de sana mı deneyeyim? Tek yeme.
Tek yiyen tek ölür abi.
Allahu Ekber, ne biçim öldü.
Hadi abi bak bir şey diyeceğim. Bizim 6 ayda bir ritüelimizdir. Onu bir yavaş çekim izleriz yani.
Tamam o zaman sarhoşu bağlıyorum. 05 mi yapıyorduk?
Evet 05'te evet.
Bugün konumuzda karınca neden besliyorsunuz?
Niye
Kafayı mı yediniz? Gibi soruları
Nacizane.
Nacizane cevaplandırmak.
Ben koyarım göster onu.
Siktir doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta kim de doğru gitsin ya.
Oha.
Ya ananın amına vurayım öyle ya. Geçerken yürürken çaplak atayım.
Çocuk isyanlarda oğlum.
Bak. Kovalıyorlar domuzu. Ha!
Aga be.
Belediye bitmiş durumda yani.
And through my arm. 1, ne yaptı ayağını? 3, 4, 5.
Böyle dansım ben, tamam mı? Git insan gibi dans bu. Bu ne lan bak? Power Ranger gibi amına koyayım.
Bak. Bak yine Soner abi bak. Bak yine Soner abi.
Ne oldu sana? Ne oldu? Ananız babanız yok mu?
Son oyuncu.
Adam dedi ki canım yok.
Son 30 saniye.
Helal helal.
Kamerada bir alın görüyorum. Başka bir şey göremiyor musun? Görüyor musun?
Gugucan'ın tipine bak. Amına koyayım. Gugu'ya bak. Ay.
Ben sana bekle, ben sana
Oğlum Gugu var ya tam düşündüğüm gibi amına koyayım. Gugu var ya tam düşündüğüm gibi.
Üstündeki kanka.
Kanka bu şakayı yapmazsam olmaz.
Adamla gün boyu birbirimize şey yapamadık, güvenemedik ha.
Gugu mu video mu yoksa?
Öyle söyleyeyim.
Gugu mu video mu? O gerçekten Gugu mu?
Kaynatıyorsunuz lan.
Baba ben kaçarım.
Ben bir şey diyeceğim.
Beyler ben de bir salayım. Uyuyacağım galiba.
Ben zaten uyuyordum.
Hadi kolay gelsin.
Emre ne yapıyorsun lan? Alo. Emre. <laughs> Ya adamı da küstürdük. Bana koyayım. Şaka yaptım lan Emre. Harbi
Ama alınmadım da değil yani. İnceden bir gönül koydum yani.
<laughs> Hayır hayır. Alınman için.
Allah evladım. İçimden sövüyordum, dışarı taş pardon.
O da düştü. Hadi bakayım.
Oğlum bu adam vuruyor.
Adamlara 100 vurmuşum, adam bir tane vurmuş. Cık vurur tabi.
HS atıyorum, HS kafaya kafaya.
Ama yalancı kahpe. Fakir hem yalancı amına koyayım, böyleleri var ya. Bak çaldığı adama bak. Kahpe!
Şey Odin çekme, adamlar çekerse s*** bizi.
Oğlum bu adam niye değişik değişik silahlar alıyor ya? Mikrofon da kötü.
Elinize sağlık beyler.
Allah belanı versin.
Abi çok ilginç bir varlıklarla oynadık İlginç yani.
Niye oğlum adamı söylüyorlar ya?
İşte öyle sablar falan geliyor. Ahmetciğim çok teşekkür ederim. Donate atmışsın. Çok sağ ol. Ondan sonra Emuşka subscribe olmuş. Ben de sabları okuyordum. Birden adam karşıma çıktı. İnanılmaz bir şey ya. Ahmet Figa 5 lira gönderip neler söylüyor.
One side, one side, one side.
Geldi. Yani Minecraft adamı, anladın mı? Bırak bütün gün gemiyi tamir eder. Sen diğer işlerle ilgilen, aklın kalmaz yani. Ama Kordi'ye bir dönsen 31'e... Pardon, çok özür dilerim. Pardon.
Yemin ediyorum.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, unuttum bir an.
Çok yanlış lanse
Bir dakika, ben biz bizeyiz sandım. Çok özür diliyorum.
Seymen.
Aynen. Çok özür dilerim vallahi yani.
Bizim korkacağımızı düşünüyorlar. Korku yok. Yılmak yok. Kaçmak yok. Size sesleniyorum. Ne oluyor lan? Oh. That's fucked up. Bu berbat bir... Aa, biri var. Biri var. Vallahi biri var. Pencere neresi? Şu mu?
Hatırladım. Chat korkmayın. Bak. Oğlum canınızı kurtarıyorum.
Bir baksana bana, bir bana
Gerçekten var ya. Benim güzel chatim, benim kalbi güzel insanlarım korkmasın diye. Benim güzel chatimdeki güzel insanlar korkmasın diye size söylüyorum oğlum, korkmayın diye ya.
Bir bana bak. Dön bana. Kel de bana.
Siktir git. Lan ne sövüyorsun? Ne sövüyorsun amına koyayım? Ne sövüyorsun? Bana ne sövüyorsun? Ben mi korkuttum?
Allah senin belanı versin. Allah'ın keltoşu seni. Allah'ın saçı olmayan keltoşu seni.
Ya yayınlarda ne zaman yaptığımı o kadar.
Yayın hayatımda.
Aa bir dakika. Aa su buldu, su buldu. Su buldu, kablo su buldu. Su buldu, su buldu, su buldu, su buldu, su buldu.
Gerizekalı rahatsız ya.
Ben kontrol etmiyorum bakın. Ben hiçbir şey yapmıyorum bakın. Bakın. Bak şurada, bak şurada su var bak. Su buldu. Aa. Su buldu bak. Görüyorsunuz hiçbir şey yapmıyor.
Abi yarın ilk defa kızın evine gidiyorum. Taktik ver, rezil olmayayım, seviyorum seni.
Götünü yıka mı desin, ne desin oğlum?
Kardeşim bir dakika şimdi kızın evine ırz düşmanı gibi gitme yani. Bu soruyu ben anlamadım.
Kızın haberi var mı öncelikle?
Kızın haberi var mı bir? Hayvan herif, neyin taktiğini istiyorsun?
Arkadan mı yaklaşayım abi, bayıltma.
<laughs> Tövbe yarabbim.
Güzel kıvırdın, çok korktum.
Hemen geliyorum. Ben kendimi aşmak üzereyim şu an. Burada rüzgar efekti var.
Bütün kömürler benim olmalı. Ha, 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 ha. Lanet olsun. Nasıl? Nasıl binlerce şövalye beni öldürmeye geliyor? Ben Zonguldak'ın ruhu. Ejderha. Ateşimle Zonguldak'ı kavuracağım.
Buna izin veremeyiz. Savaşçılar!
Kalkın! Binlerce savaşçı acaba benim ateşimden kaçabilecekler mi? Ha ha ha.
Yükleme yapmam gerek. Kardeşim, yükleme yaptın mı? Kardeşim!
Kardeşin cevap veremez.
Ne oluyor?
He, video bitmiş, pardon. Video bitmiş. Görmedim de.